Demet Karakuş ile Hayata Dair programının ilk bölümüyle karşınızdayız. Programımızda toplumda yaşanan olayları ele alarak konunun uzman isimlerine başvuracağız. Programımızın ilk konuğu aile danışmanı Sevtap Sümbüloğlu. Öncelikle hoş geldiniz Sevtap Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Türkiye artan şiddet ve cinayet olaylarının en üst seviyeye ulaştığı dönemi yaşıyor. Özellikle aile içi şiddetin her geçen gün arttığı ülkemizde haber kanalları ve sitelerinde her 10 manşet haberinden neredeyse yarısından fazlasının cinayet ve şiddet haberleri olduğunu görüyoruz. Diyarbakır'daki arazi kavgası katliama dönüştü. 9 ölü, 2 yaralı. Muğla Fethiye'de aile katliamı. 3 kişiyi öldürüp kaçtı. Çorum'da emekli polis memuru dehşet saçtı. Baba ve oğlunu öldürüp kaçtı ve bunun gibi daha niceleri. Türkiye'de 2023 yılında 3773 silahlı şiddet olayı basına yansıdı. Bu olaylarda çok sayıda vatandaş hayatını kaybetti. 2023 yılında Sivas'ta meydana gelen ve basına yansıyan 15 silahlı şiddet olaylarında ise 17 kişi hayatını kaybederken 23 kişi de yaralandı. Evet, şimdi konunun uzmanı aile danışmanı Sevtap Sümbüloğlu'na dönüyoruz. Öncelikle Sevtap Hanım, siz tanıyabilir miyiz?
Ben Sevtap Sümbüloğlu, aile danışmanıyım. Sosyoloji lisansımla aile danışmanlığı yapıyorum.
Dilerseniz sorularımıza geçelim konumuzla alakalı. Şiddet nedir? Şiddetin türleri nelerdir? Bize bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Bugünkü konumuz gerçekten şiddet ve şiddetin toplumsal bir hani olgu olmasını konuşacağız. Öncelikle şiddeti tanımlayalım. Şiddet bir kişiye güç ve baskı uygulayarak kendi isteği dışında zorla bir şey yaptırmak ve hoyratça duyguları ifade etmek, kabaca davranmak diyebiliriz. Ayrıca şiddetin pek çok tanımı var ama birkaç tanımından bir tanesi de tahakküm kurma, otorite sağlama, kendi rızasının dışında planlı ve istekli olarak kişiye zarar verme. Hatta bu öldürmeye kadar gidebilen eylemlerin hepsine şiddet diyebiliriz. Şiddet, insanlar arasında şiddetin olması, şiddetin oluşması tabii ki kabul edilebilir bir şey değildir. Tüm dünyada geçmişten bugüne kadar olan ve gittikçe artan şiddet olaylarına tanıklık ediyoruz. Her insan aslında haklar bakımından hukuk karşısında eşit haklara sahiptir. En güçlüsünden en zayıfına kadar her insanın eşit hakları almaya kanunlar karşısında hakkı vardır ve ahlak kuralları, din kuralları, hukuk kuralları buna göre düzenlenmiştir. Fakat şimdi böyle gördüğümüz zaman peki bu kadar düzenlemeden sonra niçin geçmişten bugüne bu kadar modern hayatın içerisinde gittikçe modernleşen hayatta artan şiddet olaylarına maruz kalıyoruz diye soruyoruz. O zaman bunu bir dönüp bakmak lazım ve bu konuyla ilgili Bütün bilimlerin, özellikle de psikolojinin, antropolojinin, sosyolojinin, hukukun ve siyaset biliminin tekrar bunu tek tek ele alıp incelemesi gerekiyor.
Peki Sevtap Hanım, konuşmamın başında da söylediğim gibi biliyorsunuz son dönemlerde aile içi şiddetler, cinayetler vesaire arttı. Aile içi şiddet olaylarında şiddet gören birey ya da şiddet ortamında büyüyen birey bundan nasıl etkilenir? Bunun ilerleyen dönemlerde o da şiddete meyilli olur mu? Biraz da bize bundan bahsedebilir misiniz?
Aile içi şiddet dediğimiz zaman direkt aile içindeki şiddette tanık olduğumuz en büyük olaylar kadına şiddet vakaları. Ve daha sonra çocuklar geliyor maalesef. Bunda şimdi çok büyük bir toplumsal aile yapısının çok büyük payı olduğunu düşünüyorum. Geleneksel aile yapısı içerisinde erkeğe verilen rollerin, tanımlanmış rollerin kadın üzerinde bazı haksızlıklara uğradığı, suistimal edildiği görülüyor. Geleneksel aile yapımız içerisinde kol kırılır, yen içinde kalır sözünü de yaşatarak geleneksel aile yapısını sürdürmek maksadıyla kadına uygulanan suistimallerin devam ettirilmesi, kadının baskılanması ve bunu destekleyen geleneklerle birlikte şiddetin çok arttığını görüyoruz. Kadına olan şiddetin çok arttığını görüyoruz. Ve en kötüsü de bunun giderek normalleştirilmesi, kadının değersizleştirilmesi, toplum içinde eşit haklara sahip olunamaması tabii ki bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi. Yani bunun sonucunda da orada aile bireyi içerisinde yaşayan hem kadın, özellikle de çocukların bundan çok ciddi bir şekilde etkilenmesi söz konusu. Çünkü aile tanımına bakacak olursak aslında aile sevgi, saygı bağı içerisinde bir arada yaşayan, kan bağı olan toplumun en küçük yapı taşı olarak görüyoruz. Aile kavramı yapısı ve işlemi bakımından zamana ve mekana göre toplumların kültür yapılarına göre değişiklik gösterebilir. Şimdi burada bizim Türk toplumuna göre de aile yapısı genellikle ataerkil aile yapısı söz konusu. Ataerkil aile yapısında hepimizin bildiği gibi erkeğin üstlendiği ve erkeğe verilen bir takım roller vardır. Güçlü olması, muhafaza etmesi, koruyucu olması ve otoriteyi elden bırakmaması, otoritenin tamamen erkeğin elinde olması gibi. Ve bu aile içerisinde küçük yaşlardan itibaren empoze edildiği için çocuklar üzerinde de çok büyük bir etkisi olmakta. Özellikle de erkek çocukların küçük yaşlarda erkek figürü ile büyütülmesi, tamamen erkeğe verilen rollerle büyütülmesi çocuğun aslında algısını bozuyor.
Kültürü yaşatma ve yaşama kaygısı içerisinde erkeğin üstlendiği rolle kadının ikinci plana atılması, kadının üstünde tahakküm kurulması, otorite sağlanmaya çalışılması sebebiyle burada dengelerin bozulduğunu görüyoruz. Bu da kadını tabii ki benlik algısının düşmesine, özgüvenin sarsılmasına ve çok üzücü bir şekilde bunu bir süre sonra normalleşmesini getiriyor. Yani kendine yapılan şiddetin dışarıda da aynısını gördüğü için ya da diğer farklı ailelerde de gördüğü için bunu normalleştiriyor. Bu da tabii çok üzücü bir taraf. Burada aynı aile sistemi içerisinde yetişen çocukların da, kız ve erkek çocukların da bu dengeyi koruyamadan, çünkü bir öğretiyle büyüyorlar. Erkeğe verilmiş orada belli kalıplar var. O kalıpların içerisinde çocuk da rol model alarak bunu mesela küçük erkek çocuklarına küfretmek, işte kabaca davranışlar sergilettirmek sanki onun hayata hazırlanma şekliymiş gibi algılanıyor ve çocuk da bunu gerçekten olması gereken bir şeymiş gibi devam ettiriyor. Kız çocuklarının sürekli ev işlerinde erkeğine yardım eder pozisyonda yetiştirilmesi gibi yapılan hatalarla aile içinde bu dengenin bozulması maalesef aile içi şiddette direkt kadına olan suistimali arttırıyor.
Peki hocam, şimdi geleneksel aile yapısı dedik. Ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Evet, ama eski oranla baktığımız zaman bunun biraz daha azaldığını söyleyebilir miyiz? Ve eskiye göre baktığımızda tabii bu biz basına yansıyan kadarıyla biliyoruz ama bu olayları şu an günümüzde çok fazla artış gösterdi. Son dönemlerde çok fazla artış gösterdi. Eskiden vardı da bilmiyor muyduk? Yoksa gerçekten son dönemlerde bu kadar arttı mı? Çünkü geriye baktığımızda eskiden geleneksellik daha fazlaydı.
Şurada şunu da söylemek isterim. Maalesef günümüzde biraz önce de dedim ya, tarihten, geçmişten günümüze getirdiğimiz pek çok şiddet olayı var. Ve diyoruz ki daha ileriye gittikçe, uygarlık seviyesi arttıkça, medeniyet seviyesi daha ilerledikçe, teknoloji bu kadar ilerlemişken ve bu yüzyılın içerisinde bu şiddet olaylarının daha bilinçlenmişken niye bu kadar üst düzeyde artış görünüyor? Burada değer yargılarımızı da bir sorgulamamızın gerektiğini düşünüyorum. Şiddet tamamen evrensel bir olgudur. Yani sadece bizim ülkemizde yaşanmıyor. Bütün dünyada yaşanıyor. Toplumsal bir olgu olarak bütün dünyada yaşanıyor. O zaman diyoruz ki burada biraz önce de dediğim gibi diğer bilim alanlarının kendilerine bir bakması gerekiyor. Şu anda mesela medya, basın Basında görsel, işitsel ve yazınsal bütün basın, bütün medya gruplarının <coughs> kendilerine düşen çok büyük bir sorumlulukları var. Televizyonda izlediğimiz diziler, yapılan programlar, hatta çocuk programlarına kadar indirgendi bu. İşlenen olaylar, sergilenen olaylar, kadının bir güzellik algısı üzerinden sürekli reklam edilmesi ve metalaştırılması ve buna basının bundan kendine rant sağladığı için bunu daha da abartarak göstermesi. Mesela sadece tek bir kanaldan görüşecek olursak, basından konuşacak olursak bu konuyu saatlerce konuşabiliriz. Burada çok büyük bir hatanın olduğunu, burada çok büyük bir yozlaşmanın olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde hukuka baktığımız zaman adalet, biz en çok adalete güveniriz değil mi? Adalet bizim için toplumda olmazsa olmazdır. Fakat kadın cinayetlerinde, şiddet olaylarında burada uygulanan bir takım yasal boşlukların kadına tekrar kötü bir şekilde geri dönmesi ve bunların emsal teşkil ediyor olması, toplumda bunu tekrar basın yoluyla gösterilmesi bu şiddetin artmasına sebep oluyor.
Şimdi bu cinayet olayları hani biraz daha kadına şiddete ağırlık vererek konuştuk ama genele baktığımızda işte cinayetlerden üzerinden gidelim. Çok fazla cinayet işleniyor. İşte arazi mevzusu yüzünden, işte yan baktın kavgası yüzünden vesaire vesaire. Birçok sebebi var. <clears throat> Şimdi sorum şu. Toplumda bir bozulma söz konusu diyebilir miyiz? Ve eğer bir bozulma varsa sizce bunun sebepleri neler olabilir?
Kesinlikle yine aynı şeyi söyleyeceğim. Toplumumuzda çok büyük bir yozlaşma, değerlerimizde çok büyük bir dejenerasyon olduğunu görüyoruz. Toplumsal değerlerin yozlaştığı ilk önce 19. yüzyılın başında Avrupa'da fark edilmiş. Bu yozlaşmanın, bu dejenere olması ve tekrar dönüp bakıldığında kültürel yapının bozulduğu, ekonominin farklılaştığı, ekonomiyle birlikte kadının iş hayatına giriş yapması ile birlikte aile değerlerinin değişmesi ve sistemin tekrar ayak uyduramaması, o günkü hayata ayak uyduramamasıyla orada tabii ki çok da büyük bir şey var, ekonomik güç.
Peki hocam toplumsal yozlaşma nedir?
Toplumsal dejenerasyon pek çok farklı konuda ele alınabilir.
Ekonomik zorluklar, ülkenin siyasi gelişimi, sosyal çatışmalar, kültürel değişimler, teknolojinin gelişmesi, teknolojinin hayatımıza bu kadar gerçekten girmesiyle birlikte bütün değerlerimizin yer değiştirmesi ve bunların zamanla farklılaşması.
Hocam benim dikkatimi ne çekti biliyor musunuz? 17. yüzyılda mı dediniz Avrupa'da?
19.
19.
yüzyılda.
yüzyılınca Avrupa'da bu dejenerasyonla alakalı kadının iş hayatına atılmasıyla bir değişim olduğunu söylediniz.
Evet. Evet.
Bu olumsuz anlamda bir değişim mi?
Şimdi şöyle, sanayi devriminin başlamasıyla kadının tabii ki iş hayatına çok büyük bir iş, insan gücüne ihtiyaç vardı. O sanayileşme devrimiyle çok ciddi bir iş potansiyeli, insan olarak iş potansiyeli gelişti. Kadınlar birden iş hayatına atıldılar. Kadın iş hayatına atılınca ev hayatından çıktı. Evdeki rolün dışında bir de iş kadını rolü, çalışan kadın moduna girdiği için kadından olan beklentiler tam olarak karşılanamadı. Orada aslında ilk çatırdılar bence o zaman başladı. Çünkü kadını hep aile içinde özel alana yerleştirilmiş normlar birden kamusal alana geçiş yaptığı için orada bir değerler, dengeler değişti. Çünkü genellikle şöyle bir yapı vardır. Kadın aile içinde özel alana aittir. Erkek ise kamusal alana aittir. Ama kadının rolü evin dışına çıktığı zaman o zaman evdeki işler, çocuğun bakımı, evdeki işlerin paylaşımı gibi dengelerin değişmesi birden erkeğin de yapısını değiştirdi. Bu tabii ki birden hemen geçiş olmadı. Her şey nasıl zamanla oturuyorsa bunun da bir süreci oldu ama o süreçte insanların ilk psikolojik çöküntüler, depresyon, çatışmalar gibi psikolojik rahatsızlıklar ve ilişkilere yansıyan bu sorunlar o yüzyıllarda çıkmıştır.
Toplumsal yozlaşmadan bahsederken kültürel değerler dedik, işte ekonomi dedik, siyasi olaylar dedik. Yani toplumda yaşanan bu olaylar bireyler üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Bu yüzden de işte bu cinayetler, şiddet olayları vesaire arttı gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Evet, kesinlikle olabilir. Burada biz bu olayların sonrasında daha çok TSSB dediğimiz işte travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, anksiyete, sosyal kaygı bozuklukları, sosyal fobiler, çocuklar üzerinde akran zorbalığı, çocukların fobik davranışları Mesela alt ıslatma problemleri bile mesela buralara kadar geldi bu problemler. Çünkü ne olursa olsun biz toplumsal varlıklarız. Biz bir aileye bir mensup olsak da toplumla ilişkilendirilerek yaşıyoruz, değil mi? Mümkün değil yani. Toplumun hiçbir tarafına dokunmadan, değmeden yaşamamız mümkün değil. Her anlamda etkileniyoruz. Bunun da tabii ki insana yansıyan çok fazla psikolojik sorunları olduğunu görüyoruz. Burada en çok bize ihtiyaç duyduğumuz şey, bizim ihtiyacımız olan şey psikolojik esneklik. Bunun için ne gerekiyor? Önce farkındalık, kişinin kendini tanımlayabilmesi. Kişi kendini tanımlayamadığı zaman ve farkındalığı oluşmadığı zaman olan olaylar, gelişen olaylar ve değişen düzene ayak uyduramama daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü kendinizi tanımlayamadığınız zaman bir başka olayla zaten kendinizi ilişkilendirmeniz mümkün değildir. Kaldı ki bu aile içerisinde kendi sadece self kendinizden sorumluyken eşiniz, anneniz, babanız, çocuğunuz ya da çocuklarınız da dahil olduğu zaman bu işin boyutları tabii daha farklı yerlere gidebiliyor. O yüzden burada psikolojik esneklik, psikolojik sağlamlık için farkındalık, bilinçlendirme, <coughs> kendini tanımlayabilmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Merhamet kavramını nasıl tanımlarsınız?
Merhamet bir insanın vicdanı, iyi ahlaklı olması, uyum içinde yaşaması, sevgi, empati duyması, sevgi duyması, saygı duyması, adaletli olması anlamına gelir. Biraz önce de dediğim gibi eğer çocuğunuzda evin içerisinde yaptığınız öğreti kalbine ve ruhuna dokunmuyorsa o çocukta hiçbir etkileşim olmaz. Ama gerçekten yapılan bir davranış çocuğun kalbine, vicdanına dokunuyorsa o gerçekten çok değerlidir, çok kıymetlidir. Orada bir merhamet duygusu mesela çocukta geliştirebiliriz. Bu tabii ki ilk önce aile içerisinde gelişen bir duygudur. Tabii toplumsal bir duygudur ama önce bireysel olarak insanın kendi içinde yaşadığı ve yaşattığı bir duygudur. Bundan mahrum olmak, bunun olmaması kesinlikle şiddete varan eylemlerle sonuçlanıyor. Çünkü burada eğer merhamet duygunuz yoksa empati duygunuzun da olmadığını gösteriyor. Aslında Kötü davranışlar aile içerisinde rol model alınan kötü davranışlar nasıl öğreniliyorsa iyi davranışlar da aynı şekilde öğreniliyor. Çünkü 0-7 yaş arasındaki çocuğun en kolay alabileceği ve hayatını şekillendireceği öğretileri aldığı bir dönemdir. Burada çocuğunuzda merhamet duygusunu, empati duygusunu, sevgiyi, ahlakı, uyum sağlamayı, iyi geçinmeyi öğrettiğinizde aslında siz toplum için çok büyük bir iyilik yapıyor olacaksınız. Çünkü biz bunları burada kaçırıyoruz. Çünkü çocuk orada annesiyle babasının davranışlarını, birbirlerine olan ilişkisini rol model aldığı için babanın anneye olan sevgisi, şefkati ve anlayışı, annenin babaya olan sevgisi, şefkati ve anlayışı, çocukların davranış şekli çocukta merhamet duygusunu geliştiriyor. Ve hatta ben şunu da söylüyorum, tabii her aile buna sıcak bakmayabilir ama çocuğun o andaki sevgisini pekiştirebilme, sevgi duygusunu ve vicdan duygusunu pekiştirebilmek için evcil hayvan, evde evcil hayvanı olan ailelerde çocuklar üzerinde daha fazla vicdan duygusunun geliştiği, sevginin geliştiğini araştırmalar bunu ortaya koydu.
İnsanların merhamet duygusunu yitirdiğini günümüzde toplumda işte şiddet olaylarından vesaire konuşuyoruz. Merhamet duygusunun biraz da olsa yitirildiğinden bahsedebilir miyiz? Sizce böyle bir şey söz konusu mu?
Evet, bence çok söz konusu. En basitinden trafikte gün içerisinde yaşadığımız olaylar basit bir şekilde aracın içinde değilsiniz. Sadece karşıdan karşıya yaya olarak geçerken bile iki yayanın bile <laughs> birbirlerine tahammül edemediği durumlar da oluyor. Kaldı ki bu araçlarda araçların birbirleriyle takışması, 3 saniye kırmızı ışıktan sonra yeşil yandıktan sonra 3 saniye arabanın kalkış yapmaması bile bir problem olabiliyor. Ya da yani trafikte oluşan gün içerisindeki pek çok olayda bile tahammül sınırlarımızı zorlayan ciddi vakalarla karşılaşabiliyoruz. Burada mesela çok ciddi bir öfke kontrolü olduğunu düşünüyorum toplum olarak. Hepimize, herkese yansıyan. Bütün bunların tek tek ele alınması, her bilim dalının ele alınması, her bilim dalı olarak ele alınmasını çok önemli buluyorum. Ama burada en çok eğitim konusu çok önemli. Mesela ilkokullarda gerçekten ilkokulların Eğitimde kullandıkları kitaplar, masal kitaplarındaki bile öğretilen öğretilerin bu anlamda tekrardan yapılandırılması, tekrar bir gözden geçirilmesi çok önemli.
Son soruma geçiyorum Sevtap Hanım. Toplumda infial yaratan bu olaylar, şiddet ve cinayet gibi olaylar diğer bireyler üzerinde nasıl etki bırakıyor? Onları nasıl etkiliyor? Özendirici bir etkisi var mı mesela?
Evet, burada çok ciddi özendirici etkisi en çok çocuklar üzerinde var. Çocuk sadece gördüğünü yapar, modeller, onu alır. Ergenlik dönemindeki çocukların zaten o anda yaştan dolayı ve içinde bulundukları durumdan dolayı boğuştukları o kadar problem varken bir de yani nereye gideceklerini bilmeyen bir hani biyolojik olarak öyle bir gelişimsel sürecin içindeyken davranış olarak aldıkları bu modellerle çok farklı yerlere gitmeleri bence kesinlikle çok önlenmesi gereken bir durum. Çünkü orada madde kullanımı, akran zorbalığı, yanlış arkadaşlar, yanlış seçimler hayatlarına mal olabilecek ciddi sonuçlara kadar götürebilir. Aynı şekilde kadınlara yöneltilen davranışlar, kadının ikinci plana atılması, kadının değersizleştirilmesi, yine söylediğim gibi kadının metalaştırılması, sadece güzellik algısı üzerinden kadının modellenmesi, ev içerisinde bunu bu şekilde devam ettirebilmesi, bunun için de annelere çok büyük bir görev düşüyor. Aile içindeki bu sistemi dengede tutmak tabii ki babanın da çok büyük rolü var ama bir öğretici olarak çocuk önce anneyi model aldığı için annenin öğretisi burada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama bir çocuk aile içerisinde annesine uygulanan davranışları eğer bu minvalde ise onu modelleyecektir. Burada ayrıca basına gerçekten çok büyük görev düştüğünü düşünüyorum. Pek çok cinayet haberleri, şiddet haberleri, öz kıyım dediğimiz intihar haberlerinin basın tarafından sürekli gösterilmesi, bunu çocukların da izlediği düşüncesiyle biraz daha sansürlenmesi ve kontrol altına alınması çok önemli. Çünkü görselde ne kadar çok olursa o kadar çok normalize eder çocuklar. Büyükler tarafından da böyle. Emsal teşkil edilen herhangi bir olay bizim tarafımızdan gittikçe normalleşir.
40 yılın başında gördüğünüz tek bir olay sizde çok büyük etki bırakırken her gün aynı olayı yaşıyor olmanız artık sizin için bir önemi, bir değeri kalmayacaktır ve sizin de o olaya iştirak etmeniz normalleşecektir. Şiddet de aynen bu şekilde pek çok koldan normalleştiriliyormuş gibi bir algı yaratılmadan sansürlenmesi, kontrol altına alınması, bütün bilim dalları tarafından ele alınması gereken ve çok ciddi tekrar yapılandırılması gereken çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Burada hepimizin üzerine düşen çok büyük görevler var. <coughs> Eğer bir insan bir şiddete maruz kalıyorsa bundan herkes sorumludur. Yani tek bir kişi sorumlu değildir. Onun için tekrar toplumsal olan tüm yapıların değerlendirilmesi ama ille de önce eğitimin, çünkü çocuklar üzerinde çok büyük etkisi olduğu için eğitimin, basılan kitapların, yayınlanan yayınların ve çocuğa yaklaşımın tekrar yapılandırılması bu konuda çok büyük etkili olacaktır.
Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz Sevtap Hanım.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Programımızın sonuna geldik değerli izleyenler. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.